Grevi oldu diye performans düşüklüğü göstererekten sendika üyelerine düşük ücret ödettiriyorsunuz. İçeride yüz kişiye tutanak tutuyorsunuz, işinden sendika üyelerini ayırmaya başlıyorsunuz. Biz bunların hepsini biliyoruz. Sizin ne yaptığınızı biliyoruz. Sizin yapmış olduğunuz tutanakların hukuk karşısında hiçbir karşılığı yoktur. Ve buradan işçi arkadaşlarıma sesleniyorum. Ey arkadaşlarım, korkmayın, çekinmeyin. Bir günlük bile işçi olsanız, bu fabrikada çalışıyor olsanız, sendikaya üye olsanız, sizin on altı maaş tutarında tazminat hakkınız var. Hiç korkmanıza, çekinmenize gerek yok. Bu sendika sonuna kadar sizin arkanızda, sonuna kadar yanınızdayız. Ne aç bırakırız, ne sizi açıkta bırakırız. Korkmayın, korkmayın, korkmayın sevgili arkadaşlar.
Evet dostlar, misafirlerimizden isim yazdırmayan dostlarımız varsa siyasi partiler, sendikalar, sivil toplum örgütleri, kağıt kalem, dolayısıyla kalem, kalem rica ediyoruz. Turgay Başkan, bunu kim yazıyordu? Kim yazıyordu? Dolayısıyla sendikamızı yazmış, yazdırmamış herhalde de. Ha, ha, yazdırdı mı?
Arkadaşlar,
Ha, tamam, tamam, tamam. Dolayısıyla. Evet, bugün burada Çalışma Bakanlığı'ndan almış olduğumuz yetkiye rağmen burada olmamız bu ülkede işçilerin garipliğini gösteriyor. İşçilerin yalnızlığını gösteriyor. Biz işçiler birbirimize omuz vermedikten sonra, biz mücadelemizi kendimiz vermedikten sonra maalesef ne siyasi iktidarlar bize destek veriyorlar ne de patronlar bizi ezmekten geri duruyorlar. O sebepten dolayı her zaman şunu belirtiyoruz ki işçi sınıfı birleşe birleşe kazanacak. İşçi sınıfı omuz omuza verecek. Bu sınıfın kavgası, bu çocuklarımızın geleceğinin kavgası. Güzel bir Türkiye, müreffeh bir Türkiye, yabancı sermayenin sömürmediği, emeğimizin, ekmeğimizi kazandığımız yarınlarımıza daha güçlü, daha güzel bakabileceğimiz bir ülke için omuz omuza kazanacağız dostlar.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Tamam, tamam. Evet arkadaşlar, tabii burada bir tane temsilci arkadaşımızı işten çıkarttılar.
Ve bir basın açıklaması gerçekleştiriyoruz. İşçi arkadaşımız bugün sizleri görerek mutlu oldu. Yalnız olmadığını gördü.
Sendika başkanları da buraya alın arkadaşlar.
Yalnız olmadığını gördü. Mücadelesinin büyüyeceğini gördü. İçerideki Perfetti işçileri yalnız olmadığını bildi. Biz şimdi gelen misafirleri okumak istiyoruz. Basın açıklaması için arkadaki arkadaşlar var. Geçelim arka tarafa doğru arkadaşlar.
Arkadaşlar bir saniye. Şu arayı açıyoruz arkadaşlar. Bir açalım şu pankartları.
Biraz geri gidebilir miyiz?
Pankartların arkasına geçebilirse çok seviniriz.
Ya hep birlikte gidelim. Onu diyorum.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Evet, öncelikle ben gelen misafirleri okuyayım. Daha sonra bütün misafirlerimizi hep beraber alkışlayalım arkadaşlar. Birbirimizi alkışlayalım. Bugün aramızda Tekgıda-İş Sendikası Gebze Şubesi yönetim ve temsilcileri aramızda. Trakya Şube yönetim ve temsilcileri aramızda Tekgıda-İş Sendikası. Türk Türk Metal Sendikası İstanbul Birnoğlu Şube Mehmet Ali Akman aramızda. Basın İş Sendikası İstanbul Şube Sekreteri Zeki Öztürk aramızda. Vatan Partisi İl Yöneticisi Yavuz Demirel, Vatan Partisi Bağcılar Belediye Adayı İsa Altun aramızda. U İ K Uluslararası İşçi Dayanışma Derneği dostlarımız aramızdalar. Liman İş Sendikası İstanbul Bölge Başkanı Sinan Ceviz aramızda. Güvenlik İş Sendikası Avrupa Şube Başkanı Ramazan Polat aramızda. Selüloz İş Sendikası İstanbul Şube Başkanı Hüseyin Tatlı aramızda. Nitro Baş Temsilci Şahin Parlak Kılıç aramızda. Mustafa Hüseyin Kopi Sendikası, Kinoğlu Sendikası, İdari İşler Sendikası Engin Demiryolcu, Mustafa Murat Yıldırım aramızda. Türk Metal Sendikası İstanbul Birnoğlu Şube Başkanı Mehmet Ali Akman, Mali Sekreter Mustafa Çelik, Eğitim Sekreteri Tuncay Işık aramızda. Sağlık İş Sendikası Şube Baş, Şubesi Nedime Mutlu Yıldırım, Deritek Sendikası Tuzla Şube Yönetim Kurulu'ndan Hikmet Dumanoğlu aramızda.
Tüp Sendikası Genel Sekreteri Muharrem Yıldırım aramızda. Tüp Sendikası Birnoğlu Şube Başkanı Ersin Türkmen aramızda. Dolayı Sendikası İstanbul Şube Başkanı Kenan Bey aramızda. Benden dostlarımız aramızda. Deritex Sendikası Tuzla Şube Başkanı Hikmet Numanoğlu, Deritex İstanbul Avrupa Yaka Temsilcisi Veysel Aslan aramızda. Esenyurt Belediyesi C H P Meclis Üyesi Ali Kordu aramızda. Vatan Partisi Esenyurt İlçe Başkanı Nazım Doğan ve Yönetim Kurulu aramızda. Tekgıda Sendikası Gebze Şube Yönetimi ve Yönetimi ve Şube Başkanı aramızda. İstanbul İşçi Sendikaları Şube Platformu aramızda. Devrimci Demokratik Sendikal Birlik yöneticileri aramızda. Aydınlık Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mustafa İlker Yücel aramızda. Gazete Nisan'dan aramızda. Aydınlık Gazetesi aramızda. Devrimci İşçi Partisi, Vatan Partisi, Devrimci İşçi Partisi dostlarımız aramızdalar. Vatan Partisi Esenyurt Belediye Başkanı adayı Doktor Mehmet Kürşat Bozkurt aramızda. Kristal İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Faruk Aslan ve uzmanımız Kemal Karakaya dostumuz aramızda. Evet dostlar, tekrar hoş geldiniz. Bu mücadele bugün yeni başlayan bir mücadele değil.
Şevval, yayın var mı? Bir kapatıp açtım çünkü.
Yaklaşık altı aylık bir örgütlenme süreci yaşandı ve bu iş yerinde Tekgıda İş Sendikası olarak bakanlıktan biz yetki aldık.
Hayır, yaptım. Şu an var mı diye bir sor.
Maalesef yetkimize itiraz etti. İş yerinde yetkili bir sendika olduğumuz için temsilci arkadaşlarımız atadık. Maalesef ki bir tane temsilci arkadaşımız da işten atıldı. Bugün Perfetti yönetimini uyarmak için buradayız.
Sevgili arkadaşlar, zaten bugün burada bulunmamızın sebebini hepimiz biliyoruz. Şimdi en sonunda tekrar bir konuşma yaparız ama şu anda hem televizyonlar canlı yayına girecek. Onun için hazırız. Onun için basın açıklamamızı yapmak üzere Tekgıda-İş Sendikamızın Teşkilatlandırma Başkanı Sayın Kemal Köse'ye mikrofonu veriyorum ben.
Ya ben de basın açıklaması.
Alikan yayına geçti mi?
Girdi mi?
Girdik mi yayına?
Bir saniye.
Canlı yayın başlar başlamaz.
Sendika hakkımız engellenemez.
Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez. Koyduk, geri dönüş yok. Biz bu yola baş koyduk, geri dönüş yok. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
İsminiz neydi?
Kemal Köse.
Tamamdır.
Basın açıklamamızı Tekgıda-İş Sendikamız Teşkilat Sekreteri Sayın Kemal Köse gerçekleştirecek arkadaşlar.
Kardeş sendikalarımızın değerli yöneticileri, temsilcileri, üyeleri, siyasi parti liderleri, temsilcileri, üyeleri, sivil toplum kuruluşlarından katılan temsilci arkadaşlarım, basınımızın güzide emekçileri, hepinizi bu zor hava şartlarında bizleri yalnız bırakmadığınız için Sendikam Tekgıda-İş Sendikası adına dayanışma ruhuyla selamlıyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle, öncelikle geçtiğimiz günlerde Erzincan İliç ilçesinde Altın Ocağı'nda maalesef dokuz canımız toprağın altında hala kurtulmayı bekliyorlar. Buradan devlet yetkililerini bir kez daha uyarmak istiyorum. Bu iş cinayetlerine bir an önce son verin. Yine geçtiğimiz günlerde İzmir'de Deritex şubemizin Genel Başkanı Sayın Mahkum Alagöz'e yapılan haince saldırıyı bir kez daha buradan lanetlemek istiyoruz. Bunlar mücadeleden asla bizi koparmayacak. Dayanışma ruhumuzu gün geçtikçe daha da arttıracaktır. Bir kez daha
Kurşunlar bizi yıldıramaz. Kurşunlar bizi yıldıramaz. Kurşunlar bizi yıldıramaz.
buradan bir kez daha Deritex Sendikası ailesine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Basın açıklamamız. Tekgıda-İş Sendikası olarak bugün burada ülkemizin önde gelen sakız ve şekerleme üreticisi olan yaklaşık bin elli çalışanı bulunan Perfetti Van Melle yöneticilerini yaptıkları baskıcı uygulamalara karşı uyarmak için bulunuyoruz. İşçilerin sendikaya üye olma hakları gerek anayasamızın elli birinci maddesi, gerek altı bin üç yüz elli altı sayılı sendikalar ve toplu iş sözleşmesi kanunu ile güvence altına alınmıştır.
Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez.
Sendikamız iki bin yirmi üç yılı Aralık ayında örgütlemesini tamamlayarak Çalışma Bakanlığı'na yapmış olduğumuz başvuru ile yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç tarihinde çoğunluk tespitini aldık. Geçersiz sebeplerle çoğunluk yetki tespitimize elinde baskı uygulamaya başladı. yüz seksen çalışanı hiçbir gerekçe göstermeden bir hafta ücretli izine çıkartarak yasal izin hakkı olanları izinlerinden düşerek o
bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Bunları yapmanızdan böyle oldu diyerek çalış çoğunluk yetki, yetki tespitimiz geldikten sonra yaptığımız Ayhan Yaylalı arkadaşımızı sudan bahane sebeplerle haksız hukuksuz işten çıkarmıştır. Geçen hafta bu baskıları
İş ekmek yoksa barış ekmek yoksa barış da yok.
Bu baskıları yapan yöneticiler hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Fabrikalarda bunlar yaşanırken Perfetti Van Melle'nin Avrupa'nın en iyi işverenleri arasında gösterilerek ödül almasını da şaşkınlığını yaşamaktayız. Bugün buradan sizlerin huzurunda işveren yetkililerini bir kez yasal haklarını kullanmış ve Tekgıda-İş Sendikası'na üye olmuş. Bakanlık da sendikaya toplu iş sözleşme yapma yetkisi vermiştir. Burada işverenin üzerine düşen görev çalışanların iradesine saygı duymaktır. Tekgıda-İş Sendikası genel yapısı itibariyle ve işletmeleri büyütmek, üyelerinin refah seviyelerini arttırmak adına her zaman üst düzey çaba
Gemileri yaktık, geri dönüş yok. Gemileri yaktık, geri dönüş yok.
Bugün burada Perfetti Van Melle yönetimine barış elimizi uzatıyoruz. Çalışanlarınızın anayasal haklarına saygı duymanızı istiyoruz. Tutum karşısında mücadele başsal haklarımızı kullanarak bu haklı mücadelemizi genel yöneticilerinin bu haklı taleplerimizi duyacağına olan inancımızla beraber basına ve kamuoyuna duyurulur saygılarımızla.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Son olarak da arkadaşlar, işten atılan temsilcimiz Ayhan Yaylalı tek başına da olsa bugünden itibaren fabrikanın önünde eylem direnişe başlayacaktır. Hepinizin bilgisine.
Atılan işçi geri alınsın. Atılan işçi geri alınsın. Atılan işçi geri alınsın.
Sevgili arkadaşlar, öncelikle bugün burada bulunan basın mensuplarımıza, Dayanışma T V'ye, Ulusal Kanal'a, Aydınlık Gazetesi'ne ve bugün burada bulunan sendikalarımızın Şube Dayanışma Derneği, İşçi Demokratik İşçi Partisi'ne ve hepsine hep birlikte teşekkür ediyoruz. Devrimci İşçi Partisi'nin üyelerine, yöneticilerine teşekkür ediyoruz. Buradan sizlerden ricam, hep birlikte emek dostlarımız birbirimizi alkışlayalım. Bizim bizden başka dostumuz yok. Bakmayın, birilerinin koca koca televizyonları olabilir, koca koca yayın organları olabilir. Ama bizim burada bulunanlar ulusalından aydınlığına, Dayanışma T V'sinden sendikaların başkanlarına, yöneticilerine bir kez daha Tekgıda-İş Sendikası Yönetim Kurulu adına, üyeler adına bir kez daha teşekkür ediyoruz. İyi ki ne varsınız sevgili dostlar. Sizlerle yol yürümek, sizlerle alanlarda olmak, sizlerle omuz omuza mücadele etmek bizim için onurdur, şereftir, gururdur. İyi ki ne varsınız sevgili dostlar.
Arkadaşlar basın açıklaması yapacak, basın açıklaması var.
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Devam ediyoruz arkadaşlar. Toplamıyoruz arkadaşlar. Toplamıyoruz. Toplamıyoruz. Bir resimler falan alınacak arabanın üstünde. Aynı şekilde şeyimizi bozmayalım sevgili dostlar. Hemen aracın üstünde video alıyoruz, resim alıyoruz orada. Ulusal kanal da alabilir orada, aydınlıkta.
Ali. Ali. Alikan. Arabanın üstünden görüntü alabilirsin.
Bizi yönlendirdiğini sonra özel yapalım. Melike. Melike. Bir bakabilir misiniz? Bir iki, bir iki. Kurtuluş yok.